Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli İsmailanet izleyicileri, bir Fıkıh Saati programı ile yine huzurlarınızdayız. Ramazan-ı Şerif'in ilerleyen günlerinde yine kıymetli İsmailağa Fetva Kurulu üyesi Fatih Kalender hocamızın ilmi birikiminden istifade etme gayretiyle sizin bize yönelttiğiniz suallerin cevabını kendisinden dinlemeye gayret edeceğiz. Siz de İsmailanet aracılığıyla suallerinizi bize yöneltmeye devam edebilirsiniz. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam müsaadenizle suallerle başlıyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Hocam ilk sorumuz şöyle. Bir kişiye hanımının üvey annesi yani üvey kayınvalide mahrem olur mu? Bu noktada sosyal ilişkiler noktasında nasıl hareket etmeliler?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Bu suali isterseniz şu şekilde cevap verelim. Mahrem olur mu? Yani onunla nikahlanması helal olur mu? Yoksa namahrem kabilinden mi değerlendirilecek? Keza baldız gibi hanımıyla beraber nikahı devam etme süresince yine onunla nikahlanması mümkün olabilir mi? Bu konuda biliyorsunuz mahremiyeti kitaplarımız iki kısımda ele alıyor. Bir müebbet mahremiyet, bir de muvakkat mahremiyet. Müebbet mahremiyet ebedi olan, bir kere tahakkuk ettikten sonra ilelebet o mahremiyetin devam etmesi ve kat'i surette onunla nikahlanmanın helal olmamasıdır ki bu da üç şekilde oluşuyor. Birincisi karabet, yani akrabalık, işte kişinin annesi, babası, çoluk çocuğu, dedesi veya ninesi, ninesinin çocukları bu kabilden değerlendirilebiliyor. İkincisi <clears throat> rada dediğimiz sütten kaynaklı olan mahremiyet. Bunun da belli kuralı vardır ki bir çocuk bir aileden süt emdiği zaman o aileye ilhak oluyor. Artık bu saatten sonra o süt emmiş olduğu annenin alt ve üst soyu bu çocuğun mahremi olacaktır. Keza o sütün sahibi olan koca da'nın alt ve üst soyu yine bu çocuğa mahrem olacaktır. Üçüncüsü ise aslında sualimizle alakalı olması hasebiyle buraya getirdim. Sıhriyetten kaynaklı olan mahremiyet, yani dünürlülük veya dönüşlülük diye ifade ediliyor.
Evlilik bağı.
Bu da ne demektir? Bir erkek bir bayanla nikahlandığı zaman bu bayanın akrabalarının erkeğe mahrem olması, keza erkeğin akrabalarının da kadına mahrem olması. Bunlar müebbet mahremiyet zinciri olarak değerlendirilir.
Muvakkat mahremiyet ise her ne kadar kitaplarımızda mahremiyet tarzında söylense de bizim halk arasında anladığımız, yani aynı sofrada bulunmak veya aynı ortamda mahremiyet çizgilerine dikkat etmeden rahatça hareket edebileceğimiz tarzdaki bir mahremiyet değildir. Sadece şer'i şerif an itibariyle bir mani olduğundan dolayı o mani sebebiyle onunla nikahlanmasını yasaklamıştır. İşte bu da nedir? Örneğin hanımınızın kız kardeşi yani baldızınız, hanımınız var olduğu müddetçe, hanımınızın sizin nikahınızın altında olduğu müddetçe onunla nikahlanmanızı şer'i şerif yasak etmiş. Ama bu bildiğimiz anlamda bir mahremiyet değildir.
Bu sebeple mesela seferi yolculukta
Sefere gidemezsiniz veyahut da işte bir annenizle veya bacınızla olan diyaloğunuz gibi onunla böyle bir diyaloğa giremezsiniz. Hatta ve hatta yabancı olan kadınlarla olan diyalogtan daha şiddet bir konumdadır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a işte kayın, baldız emsali ki ham ifadesi kullanılıyor. Bunlar nedir diye, bunların mahremiyet hükmü nedir diye sorulduğunda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ölüm diye nitelendiriyor. Yani tehlikenin boyutunun ne kadar önemli olduğuna işaret edebilme adına. Bunu şöyle de örneklendirebiliriz. Sokakta evli olan bir kadınla da evlenemezsiniz. Neticede evlenmesine mani olan onun evli olmuş olması. Ama bunu biz nasıl ki mahrem algısı olarak hareket etmiyorsak, işte hanımınızın da işte diyelim ki kız kardeşi olsun veya yeğenleri olsun bu kabilden ele alınıyor. O yüzden muvakkat mahremiyeti ele almamızı gerekli kılan bir durum yoktur. Peki bahse konu olan kayınvalidem, ama kayınvalidem üvey diyor. Normal şartlarda baktığımız zaman sıhriyetten kaynaklı mahremiyette erkek açısından farklı değerlendirilir, kadın açısından farklı değerlendirilir. Kadın açısından baktığımız zaman yalın nikahla, mücerret nikahla erkeğin üst ve alt soyu kadına mahrem olur. Yani üst soyu derken kayınpederi diyelim veya kayınpederin babası, alt soyu derken eşinin başkasından olma çocukları. Erkek açısından baktığımız zaman bu mahremiyette iki aşama vardır. Bir, mücerret nikah ile mahrem olanlar, iki, cinsel anlamda birliktelik yaşandıktan sonra mahrem olanlar. Nikah ile mahrem olanlar kadının üst soyudur, yani kayınvalidedir. Cinsel anlamda mahrem olanlar ise alt taraftaki alt soyudur. Yani çocukları veya çocukların aşağısı doğru ne kadar inilebilirse. Şimdi normalde bu bağlamda baktığımız zaman bir erkek bir bayanla evlendiği zaman elbette o bayanın üst soyu yani annesi, diğer bir ifadeyle kayınvalidesi mahremindir. Kendi annesi neyse o hanımının annesi de bu kabildendir. Bu çerçevede hareket edilecektir.
Peki bu üvey olursa, yani ne demek üvey olursa? Kayınpederinin bir başkasıyla evlilik yapmış olsa, yani hanımımızın annesi değil de hanımımızın üvey annesi olsa bu mahrem midir?
Hı hı.
Bu aslında mahrem değildir. Ne müebbet mahremiyet sınırına girer ne de muvakkat mahremiyet sınırına girer. Ne demek muvakkat mahremiyet? Yani faraza kayınpederiniz o hanımını boşayacak olsa, yani üvey kayınvalidenizi boşayacak olsa ve sizin hala hanımınız nikahınızın altında durduğu halde onunla dahi nikahlanmanız mümkündür. Yani bu tamamıyla bir yabancı bir konumda olduğunun göstergesidir aslında. O yüzden bu açıdan bakıldığı zaman yabancı olan kişilerle nasıl bir diyalog içinde olmamız gerekiyorsa, nasıl sosyalleşmemiz için belli çerçeveler varsa, işte üvey olan kayınvalideyle de damadın ilişkisi bu kabilden olmalıdır. Ama işte bu üvey kayınvalide çok yaşlı bir kadındır. Acuze diye tabir ediliyor. Orada zaten onun kayınvalide olma niteliğinden daha öte herhangi bir yaşlı bir kadınla da mahremiyet sınırları biraz daha esnemiş olacağından dolayı burada da o esneklik gösterilebilir. Ama bildiğimiz anlamda gerçekten bir kayınvalide midir? Yani kişinin kendisi annesi gibi midir? El cevap böyle değildir.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Tabii biz örf ve adet olarak pek hoş karşılanmasa da şer'i ölçülerden bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla dinleyiciler bu bağlamda bu meseleyi algılamalı.
Evet.
Peki hocam, bir diğer sorumuz şöyle.
Şimdi şöyle, örf ve adette hoş karşılanmaması ifadesi, eğer o örf ve adet İslami usule aykırı ise zaten bu örf ve adetin bir önemi olmamalıdır.
Evet.
Ki bizim için gerçek anlamda örf ve adet İslam'ın bize tanımış olduğu, çizmiş olduğu çerçevedeki örf ve adettir. İslam'ın meskûtün anh diye tabir ettiğimiz, bizlerin re'ine bırakmış olduğu örfler ise elbette İslam'ın da kabul ettiği anlamda değerlendirilir. O yüzden burada hani bu söylemimiz belki sizin ifadeniz şu, birilerinin belki hoşuna gitmeyebilir. Yani neticede bu babamın işte kayınpederimin eşidir. Bu benim mahremin olması gerekmez mi? Bunu öyle düşünmeyelim. Şer'i şerif ölçüyü koymuştur. Bu senin için yabancı bir kadındır. Ve bunun genç olma ihtimali de vardır. Yaşıtın olma ihtimali de vardır. Dolayısıyla sen bu ölçüye dikkat edecek olursan bundan sonra oluşacak olan sıkıntıların önüne bir nevi geçilmiş olacaktır. Ama yaşlı bir kadındır. Zaten bu kabilde onun senin kayınvaliden olmasına da gerek yok. Bir komşun dahi olsa Hazreti Ebubekir'in bununla alakalı rivayetler nispet edilir. Biz aciz olan kadınlarla musafaha yapar idik. Yani onlara işte yanına giderdik, onlarla görüşürdük. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyor. Bu ayrı bir konudur.
Ama mahremiyet noktasına baktığımız zaman bu kayınvalide değildir. Öz kayınvalide değildir. Dolayısıyla belli sınır doğrultusunda hareket etmemiz gerekecektir.
Bu hususa da temas ettiğiniz için teşekkür ediyoruz hocam.
Evet.
Hocam bir diğer sorumuz şöyle. Kurban adağı olan veya kan akıtmayı adayan bir kişi hayvan kesmeyip de parasını fakire tasadduk edebilir mi?
Şimdi adak nedir? Öncelikle bunu ifade etmekte fayda var. Arapçada nezir diye ifade ediliyor. Türkçedeki karşılığı ise adak. Kişinin şer'an mesuliyetinde olmadığı halde, yani yapmakla mükellef olmadığı halde farz veya vacip cinsinden olan bir ibadeti Allah için üstlenmiş olması, iltizam etmesidir. Bu da iki şekilde olabilir. Bir mutlak manada olur. Yani herhangi bir şarta talik etmeksizin işte Allah için iki rekat namaz kılacağım, Allah için işte bir fakire şu kadar sadaka vereceğim veya oruç tutacağım demesi veyahut da Allah için kurban keseceğim demesi ya da bir şarta talik ederek bunu yapar. İşte şu işim olursa Allah için iki rekat namaz kılacağım demesi gibi. Gerçi şarta talik yapılarak yani şarta talikle yapılan adakların her ne kadar ifa edilmesi, yerine getirilmesi şart gerçekleştiğinde vacip olsa da İslam fıkhı bu tarzda adak yapmanın doğru olmadığını ifade etmiştir. Hatta kitaplarımızda kişinin gayesi Allah'ın takdirini değiştirmek ve dünyevi bir emtiaya ulaştırma gayesiyle işte şöyle şöyle yaparsan ben sana bu ibadeti ifade edeceğim tarzında olursa bu hoş karşılanmayan bir ifade ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bununla alakalı hadis-i şerifi de vardır. Neticede bu adak vakayı değiştirmeyecek, kaderi asla değiştirmeyecek. Sadece cimri olan kimsenin cebinden malının çıkmasına vesile olacaktır. Yani ifa edilmesi, yerine getirilmesi vaciptir. Ama bu tarzdaki adaklar doğru bir adak değildir. Bunu da ifade edelim.
Hadis-i şerifte de özellikle cimri diye niteleniyor yani bu kişi hocam.
Evet. Dolayısıyla bu doğru bir şey değil. Ama varsayım olarak kişi böyle bir şey adakta bulunsa bunu yine yerine getirmesi gerekir mi? El cevap gerekir. Ancak burada aranan şartlar adanan şeyin farz veya vacip cinsinden bir ibadet olması gerekir. Yani onun gibi bir ibadet olacak ve o ibadet maksut, amaç olan bir ibadet olacak ve o ibadette şer'i şerifçe kişiye farz veya vacip olacak. Adadığı değil de onun cinsi. Buna göre bir insan işte ben hasta ziyaret edemeyi adıyorum veyahut da işte Kur'an-ı Kerim okumayı adıyorum. Kur'an-ı Kerim okumak ibadettir. Ama farz cinsinden bir ibadet değil. Yani maksut olan farz cinsinden bir ibadet değil. Çünkü kıraat namazın rüknüdür. Ama namaz maksut bir ibadettir. Kıraat ise maksut olan bir ibadetin vesilesi içinde olan bir şart olduğu için Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre bazı farklı görüşler olsa da maksut ibadetler cümlesinden sayılmamıştır. Dolayısıyla böyle bir adak geçerli bir adak olmayacaktır.
İşte hasta ziyareti gibi vesaire. Peki kurban adamak nedir? Kurban normalde udhiye diye tabir ettiğimiz Hanefi mezhebinde vacip cinsinden olan ve irakatüddem diye tabir edilen Allah için kan akıtma şeklinde olan bir ibadettir. Dolayısıyla hem maksuttur hem de bu cinsten vacip bir ibadet vardır. Böylesi bir durumda kişi kurban kesmeye adayacak olursa elbette bu kimse bu adağını yerine getirmelidir. Bunun yerine ben bedel vereyim veya şöyle yapayım veya o kurbanın kıymetini fukaraya tasadduk edeyim derse bu caiz olmaz. Bu meselenin sual edilmesi Allahu alem bazı kitapların tercümelerinden, çevirilerinden kaynaklı hata anlaşılması. Yani çeviride belki bir hata yok ama insanların bunu algılamasında. Çünkü kitaplarımızda der ki bir insan hayvan kesmeyi adayacak olsa bu adak geçerli bir adak değildir. Bunu kesmekle mükellef değildir. Ama derse ki hayvan keseceğim ve onun etini de fakirlere tasadduk edeceğim diyecek olsa bu durumda hayvan kesmekle mükellef olmasa da o miktarı tasadduk, çünkü zekat cinsidir bu, tasaddukla mükellef olacak. O yüzden demek ki buradan şu anlaşılıyor. Bir insan kurbanı adadığı zaman da onu vermeyip de yani kesmeyip de parasını tasadduk edebilir. Oysa hayvan kesme ameliyesi bizatihi zebih işlemi. Yani hayvanı boğazlama işlemidir ki evet bu gerçekten maksut olan bir ibadet değildir. Ama bizim halkımızın ifade ettiği kurban adaması, işte kan akıtma gibi ifadelerin kullanılması burada bizatihi boğazlama, yani Allah için irakatüddem, Allah için kan akıtmayı adamaktır. Yoksa hayvanı boğazlama ameliyesine adamak şeklinde değildir. Dolayısıyla günümüzdeki insanların bu tarzdaki adaklarında illaki kurban kesmeleri gerekir. Böyle bir adak yerine getirilebilmesi için ve kesmiş olduğu kurbanın etinden de ne kendisi yiyebilir, ne alt soyu, ne üst soyu, ne de zekat alabilecek durumda, zekat alamayacak durumda olan zenginler yiyemez. Bunun haricinde zekat alabilecek kişiler, fakir fukara bundan yiyebilir. Şayet kendisi yiyecek olsa, alt veya üst soyu yiyecek olsa veyahut da zengin niteliğinde olan biri yiyecek olursa yediği miktarı fakirlere de tasadduk etmesi gerekecektir.
Peki hocam. Hocam malum Ramazan-ı Şerif ayındayız. Bir diğer sorumuz şöyle. Oruçlu olduğu sırada yemek yediğini veya su içtiğini gördüğümüz bir kimseye müdahale etmek zorunda mıyız? Ya da oruçlu olduğunu kendisine hatırlatmalı mıyız?
Şimdi şöyle bir şey var. Normalde bir insan oruçlu olduğu halde oruçlu olduğunu unutarak yiyecek olsa, içecek olsa veya eşiyle birliktelik yaşasa bu orucu bozmaz. Bununla alakalı hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir kişi hakkında sual edildiğinde onu Allahu Azimüşşan yedirmiş, Allahu Azimüşşan onu içirmiştir buyurarak orucuna devam etmesini söylüyor. Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte. Dolayısıyla bir insanın oruçlu olduğunu unutarak yemesi içmesi o kişinin orucunu bozmayacaktır.
Peki dışarıda olan bir kimse karşısındaki kişinin oruçlu olduğunu bildiği halde bu şekilde yediğini ve içtiğini görse ve unuttuğuna da farkında, bunu hatırlatsın mı, hatırlatmasın mı? Bununla alakalı kitaplarımızda özellikle Şurun Bilali'de görmüş idim. Eğer bu kimse zayıfsa, yaşlıysa, hastaysa, oruç onu gerçekten yorgun düşürmüş ve diğer ibadetlerini yerine getirmekten de neredeyse alıkoyacak bir durumdaysa veyahut da çocuktur, yani çocuktur derken buluğ çağına ermiştir ama daha yeni o konumdadır, onun bir zafiyeti içindedir.
Takati yok.
Böylesi bir durumda onu uyarmaması, yemesine müsaade etmesi ki nasıl olsa orucu bozulmayacaktır, o ikramdan da faydalanmış olur. Ama eğer o kimsenin cüssesi oruç tutmaya engel değil ise, yani onun mukavemeti yerindeyse, gençse, böylesi bir durumda uyarmamanın mekruh olacağı, Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre uyarmamanın mekruh olacağı, illaki uyarılmasının gerekli olduğu yine ifade edilmiştir. Bu bir mesele. Diğer bir mesele şu da vardır. Bir insan oruç tutmakla mükellef olmasa bile Ramazan-ı Şerif ayında toplum önünde zahiri olarak yemesi, içmesi günün hürmetini yıkma söz konusu olacağı için bu doğru bir ameliye değildir. Dolayısıyla siz sokakta bir arkadaşınızı gördünüz, toplumun gözü önünde yiyor ve içiyor. Her ne kadar o kişi hakkında sizin bilginiz var ki bu insan oruçludur ama unuttuğundan dolayı bunu yiyor. Ama etraftaki insanlar açısından Ramazan'ın o mübarekliliğini, o hürmetine zarar verme durumu söz konusuysa bu durumda da tabii ki müdahale etmek gerekecektir. Çünkü neticede toplum nezdinde yani herkesin oruçlu olması gereken bir durumda sen velev ki oruçla mükellef olmasan bile toplumun gözü önünde bir şey yemek içmek bu bağlamda İslami ahlaka sığmayacağından dolayı kişinin de o seviyeye düşmemesi açısından uyarılmasının gerekliliğinden yine bahsedilebilir.
Peki hocam. Hocam bir diğer sorumuz şöyle. Yemin kefareti ile alakalı. Maddi imkana sahip olmadığı için yemin kefaretini oruç tutarak ödeyen bir kişi o günler içerisinde zenginleşirse, yani fidyeyi verebilecek duruma gelirse nasıl hareket etmelidir?
Evet. Şimdi yemin kefareti nedir? İsterseniz önce onu ele alalım. Bir insan yemin etse, ileride yapacağı veya yapmayacağı bir konu üzerine yemin etse ve yeminini bozsa. Böylesi bir durumda bu kimse yemin kefaretiyle mükelleftir. Nedir bu yemin kefareti? Kur'an-ı Kerim'de üç şeyden bahsediliyor. Köle azat etme, Ki günümüzde bunun yansıması olmadığı için bundan ifade etmemizin bir manası olmayacak. 10 fakiri sabahlı akşamlı yedirme veyahut da giydirme. Yani 10 fitre miktarı diyebiliriz buna. Şayet kişinin maddi olarak bunu yapabilme imkanı yok ise böylesi bir durumda 3 gün oruç tutmasından bahsediliyor. Şimdi sualdeki kardeşimiz yeminini bozmuş ve yemin kefareti vermesi gerekiyor. Maddi imkanı müsait olmadığı için, yani fitre verebilecek bir imkana sahip olmadığı için oruç ile bunu telafi edecek. Ve oruçla telafi ederken bir gün orucunu tuttu, ikinci gün orucunu tuttu, üçüncü gün orucunu tuttu ve bitti. Ondan sonra maddi imkana sahip oldu. O sefer bu yemin kefaretini ben oruçla ifa etmiştim, şimdi bir daha fidyesini vermem gerekir mi diyecek olursa el cevap gerekmez. Çünkü artık o vazifeyi ifa etmiş, yerine getirmiştir. Ancak oruçla bu fidyeyi yerine getirirken, yani kefareti yerine getirirken daha henüz üçüncü günü tamamlanmadan maddi imkana sahip olup da fidye verebilecek bir istitaat söz konusu olmuşsa otomatik olarak o oruçlar iptal olmuş olur. Yani nafileye dönmüş olur. Böylesi bir durumda tekrardan sil baştan normal bedel ile vermesi gereken yemin kefaretini ifa etmesi gerekecektir. Yani burada önemli olan unsur şu. Oruçla kefaretini yerine getirdi mi yoksa o oruç getirmek durumunda mı? Getirmişse bitmiştir ama getirmemişse, hala o konumdaysa böylesi bir durumda sil baştan yapacak. Buna şöyle bir örnek de verebiliriz. Hani bir insan suyu kullanabilme imkanı yoksa veya su yoksa, hakiki veya hükmü anlamda acziyeti varsa böyle bir insan teyemmüm alır ve namazını bu şekilde kılar. Peki namazı kıldıktan sonra suyu kullanabilecek imkana sahip olsa bu kişi kıldığı bu namazı iade eder mi? El cevap iade etmez. Ama namaz esnasında suyu kullanabilme imkanı olsa böylesi bir durumda o namaz iptal olur, abdest alacak ve o namazı sil baştan kılacaktır. Kefaret için de aynı şeyi söyleme imkanımız vardır.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam bir diğer sorumuz yine malum oruçla alakalı. Yakı bantları, ağrı kesici yakı bantları veya akupunktur bantları, yine belki bu kapsamda değerlendirilebilecek nikotin bantları orucu bozar mı?
Bunu açık bir şekilde ifade edelim ki bozmaz. Yeter ki o bölgede açık bir yara olmasın. Çünkü açık bir yaradan bu gibi bir takım egzimlerin vücuda derc edilmesinde imamlar arasında ihtilaf olsa da bu konuda tercih edilen görüş orucun bozulmasıdır. Her ne kadar tabi bir menfez olmasa da. Ama bahsettiğiniz bunlar açık yaraya konan bantlar değildir. Normal vücuda deri üzerine yapıştırılıyor. Onun işte deriden nüfuz etmek suretiyle belki vücuda bazı şeyler salgılayabilir veyahut da deri üzerinde özellikle yakı bantının orada bir soğukluk vermesi veya orayı ısıtması gibi farklı farklı işlemler olabilir. Bunun oruca herhangi bir zararı yok. Akupunkturla alakalı da vücuda bir iğne giriyor. Ancak o iğne vücutta kaybolmuyor. Bazıları geçicidir, anlıktır. Yani işte birkaç dakika tutuyorlar, sonra çıkartıyorlar. Bazıları ise haftalık olabiliyor. Oraya konuluyor, üzerine bant yapıştırılıyor. Orayı uyarsın diye. Yani arada sırada kişi hatta eliyle de oraya temas ettiği zaman o sinir ucu uyarılarak tedavinin mahiyeti neyse o noktada tedaviye cevap vermesi sağlanıyor. Bunda da herhangi bir ilaç yok ise, yani vücuda zerk edilen herhangi bir ilaç yoksa, sadece mücerret yalın iğneden ibaretse ve bu iğne de tamamıyla vücutta kaybolmadığından dolayı bunun da oruca herhangi bir zararı olmayacaktır.
Allah razı olsun hocam. Hocam son olarak size şu soruyu yöneltmek istiyorum. Ay hali imsak vaktinden önce biten bir kadın o gün oruç tutmalı mıdır veya tutabilir mi?
Evet. Oruç ibadeti ay halinde, aybaşı halinde olan kadın açısından ifa edilemeyecek olan bir ibadettir. Şu kadar var ki temizlendiği zaman onu kaza etmelidir. Şimdi sualde imsak öncesinde temizlendi, değil mi? Bu şekilde ifade ediliyor.
Evet hocam.
Dolayısıyla orucun başlama zamanı, yani tulul fecir, imsak, grubu şemse kadar olan zaman diliminde, güneşin batacak olan bu zaman diliminde oruç tutmaya mani bir durumu yoktur. Böylesi bir durumda bu kadın bu orucu tutmakla mükellef olur mu? Eğer temizlendikten sonra şayet adetinden önce, yani 10 gün öncesinde temizlenmişse, boy abdesti alacak kadar da bir zaman geçmiş ise, velev ki almamışsın, ondan sonra imsak kesmişse, böylesi bir durumda kişi o oruçtan mesul olacak, o orucu tutmakla mükellef olacaktır. Ama eğer temizlendi, 10 gün öncesinde temizlendi ama yıkanacak kadar, yani boy abdesti alacak kadar bir zaman geçmeden imsak kesti. Boy abdesti de adet zamanından sayıldığından dolayı 10 günden önce için bahsediyoruz. Dolayısıyla bu kadın imsağa adetli bir şekilde girmiş kabul edileceğinden o günün orucunu tutmakla mükellef olmayacak. Tutsa bile oruç sahih olmayacaktır. Bir daha onu kaza etmesi gerekecektir. O yüzden buradaki o zaman dilimi önemli. Tabii bir kadının yani boy abdesti alması için ne kadar bir dakika gerekir? Bu tamamıyla bir beden temizliği olarak algılanmamalı. Normal mücerret bir yalın yıkanma olarak işte bu kadarlık bir zaman da geçmiş ve hala da imsak vakti girmemişse o zaman kişi elbette o oruçta da mükellef olacaktır.
Burada belki şunu hatırlatmakta da fayda var hocam. Eğer velev ki o gün oruç tutamayacak durumda olsa bile, yani gusül vakti geçmediyse yine günün hürmetine bağlı kalmak koşuluyla herhangi bir şey yiyip içemez.
Tabii ki yani şöyle bir olay vardır. İnsan bir şekilde oruçlu olmasa da Eğer oruç tutması haram olanlardan değil ise, böylesi bir durumda güne hürmeten kişinin bir şey yiyip içmesi caiz değildir. Hatta yememesi, içmemesi vaciptir. Ama kişinin eğer oruç tutması caiz değil ise ki aybaşı halinde olan bir kadın, yani nasıl olabilir? Diyelim ki normal şartlarda temizdi, oruca başladı, gün içinde aybaşı haline girdi. Bu kadının orucu bozulur. Bu kadının oruçluya benzemesi de caiz değildir. Dolayısıyla bunu güne hürmeten yine yemesin içmesin denmeyecek. Aksine yiyecek ve içecek ki çünkü oruçludan ayrılmış olması. Tabi toplum önünde değil, o ayrı bir konu. Yani kendini izah edebilecek kişiler değil ise orada bulunan kişiler, onların önünde yemesi içmesi yine uygun değil. Çünkü töhmet vardır. Ama dediğiniz gibi yani oruçla mükellef ama bir şekilde orucu tutamamışsa yine de ne olursa olsun o günün hürmetini bertaraf edememe adına yemekten içmekten kişinin kendisini alıkoyması vaciptir.
Allah razı olsun hocam.
Amin. Cümlemizden inşallah.
Ağzınıza sağlık. Efendim, mümkün olduğu ölçüde suallerinizi yanıtlamaya gayret ettik. Eğer sürçülisan ettiysek affola. Sizler de İsmailanet aracılığıyla suallerinizi yöneltmeye devam edebilirsiniz. Biz de imkan bulduğumuz ölçüde sorularınızı yanıtlamaya çabalayacağız. Allah'a emanet olun, selametle kalın.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.